Kolyeler, küpeler, saatler, sevginizi göstermenin en zarif ve etkili yollarından biri. Sizi hatırlatacak bir takı. Zerafetin merkezindeyiz bu hafta sizler için.
Benim adım Mustafa Ayabakan. 36 yaşındayım. Bu işi yaklaşık 2008'den beri yapıyorum. Benim dükkanın müşterileri genellikle %80, %90 Almandır. Ama tabii Türkiye'ye hitap ettiğimiz konular da çok. Atıyorum Cumhuriyet ailesi, Reşat ailesi, bilezikler satıyoruz. Üretimi kendimiz yapıyoruz. Çeyrek vesaire bunları yapıyoruz. Benim burada en çok altına tabii hitap ediyoruz. Bunun nedeni ise işte sevgililer günü olsun, doğum günleri olsun, düğün olsun vesaire buna benzer şeyler. Zaten %90 gelen müşteriler %90 zaten altın alıyorlar.
Hı hı.
Gümüş bulundurmamızın sebebi bu %90 olan müşterilerin %40'ı %30'u da genç oldukları için tabii altın da çok pahalı olduğu için bu gençler genellikle gümüş alıyorlar.
Harika bir şey. Hı hı.
Saat satmamın sebebi ise müşterilerimin çoğu saat alıyor ve de bu benim görüşüm. Tabii her sarrafın, her kuyumcunun kendisine göre ait çalışma sistemi vardır.
Tabii. Tamam.
Ben dükkanda saat bulunduğu zaman benim daha çok hoşuma gidiyor. Yani müşteri dükkana baktığı zaman her şeyi görmesini istiyorum ben.
Bir aksesuar olarak.
Tabii saat olsun, takı olsun. Ondan sonra gördüğünüz gibi zaten tamiri de kendimiz yapıyoruz.
Hı hı.
İşte pırlanta takımı, pırlanta getiriyoruz, pırlanta alıyoruz, altın alıyoruz, altın satıyoruz. Yani kuyumcuların genelde yaptığı bütün şeyleri biz de yapıyoruz.
Yapıyoruz. Peki toptancılık var mı? Var ise ne kadar bir toptancılık yapabiliyoruz? Toptancılık dediğimde kaç kilo altınla başladınız, şu anda ne kadar yükseğe çıkabildik?
Onu tam olarak bilmiyorum. Ben yıllık sayımı yapmadığım için onu ancak 2-3 hafta sonra size söyleyebilirim.
Hı hı.
Şu anda gerçekten bilmiyorum.
Peki ortaklarımız var dediniz Mustafa Bey.
Af buyurun.
Burası tabii ki bir reyonlarımız var ve mağazamız. Bir de sizlerin tamir ettiğiniz ve altını eritip ürettiğiniz yer var.
Evet, o da bizim beraber çalıştığımız tamirhane Düsseldorf'ta çok sevdiğimiz bir abimiz kendisi.
Bunlardan biraz bahseder misiniz?
Zaten yıllardan beri çalışıyoruz kendisiyle. Haftanın 2 günü oradayız. Buradan aldığımız müşterilerin getirdiği tamir eşyalarını haftada 2 gün oraya götürüyoruz.
Hı hı.
Orada yapıyoruz. Zaman olursa tabii biz de yardım ediyoruz.
Bilezik vesaire yapılan bütün şeyleri orada yapıyoruz.
Efendim bize zaman ayırdınız ve bizi kabul ettiğiniz ve ağırladınız, misafir ettiniz.
Rica ederim.
Biz TGRT ailesi olarak sizlere teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bizim unutmuş olduğumuz, sizin eklemek istediğiniz, ekranlara taşımak istediğiniz son bir cümleniz var mı? Buyurun efendim.
Benim eklemek istediğim bir şey yok. Tabii ki sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Sıkıntı yok.
Sağ olun. Bizden bu kadar sınır çünkü zamanımız sınırlıydı.
Teşekkür ederim.
Sınırı aşmayalım. Olur mu efendim?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Peki biz teşekkür ederiz Sayın Mustafa Bey.
Rica ederim.